Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Rabbim, bana indireceğin her hayra muhtacım. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Kasas suresi yirmi dört. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Dua, ibadetin özüdür. Tirmizî, Deavat bir. Bugün Cuma, rahmet kapılarının ardına dek aralandığı, arşın gölgesine sığınan kalplerin duayla hafiflediği mübarek bir gün. Gelin, bugün Musa aleyhisselam gibi içten ve mahzun bir kalple diyelim ki, Rabbim, sana muhtacım, rızana, rahmetine, lütfuna muhtacım. Ya Rezzak, kalbimizi nimetlerinle değil, şükrünle zenginleştir. Ya Kerim, ihsanını üzerimizden eksik etme. Ya Gani, senin dışında her şeyden fakirim, seninle ise her şeye sahibim. Ey Allah'ım, senin hayrına muhtacım, senin yardımına hasretim. Beni nefsimle baş başa bırakma. Kapına sığındım, beni kapından boş çevirme Allah'ım. Amin. Cuma-i Şerifimiz tüm İslam alemine hayırlı olsun.